Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Hassantukum bil hayyil kayyum ellezî lâ yemûtu ebedâ ve defa'tu ankum s-sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Saray seyri sırrullah gönüldür, yabanda gezme şehreyar gönüldür. Hakikat vaslına hangah gönüldür, azim dergahı sırrullah gönüldür. Bu bentlerden geçip hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Allahu Zülcelali ve Tekaddes Hazretleri bizlere Ali İmran suresinde İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb ellezîne yezkurûnallâhe qiyâmen ve qu'ûden ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard ayet-i kerimesiyle beraber insanoğlunun ibadetinin sadece insanoğlu ayaktayken yapılmayacağını, ibadet sadece ayakta olmaya mahsus bir şey olmadığını, ibadetin insanoğlunun hayatının her anında olması gerektiğini bildiriyor idi. Rabbimiz bu ayet-i kerimede اَلَّذ۪ينَ o kimseler ki يَذْكُرُونَ اللّٰهِ Rablerini hatırlıyorlar, Rablerini anıyor, kendileriyle beraber eğiliyorlar. Mevla'nın nurlarını kendilerine toparlıyorlar. Nasıl toparlıyorlar? Hadis-i Kutsi'de ene celisu men zekerani. Ben beni zikredenin meclis arkadaşıyım buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Bir kul Allahu Teala Hazretlerini zikrederse, zikir ne demektir? Zikir hatırlamak demektir. Anmak demektir. Hatırlamak. Mesela bir insan düşünün. Eline almış tesbih çekiyor. Allah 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 diyor. Subhanallah diyor. La ilahe illallah diyor. Fakat aklı fikri başka yerlerde. Lisanı bunları söylüyor ama aklı fikri başka yerde. İşte güçte, ailesinde, evindeki huzursuzluğunda, iş yerindeki sıkıntısında, malında, mülkünde, çekinde, alacağında, vereceğinde. Yani dil Allah diyor, lisan Subhanallah diyor, fakat kalp başka bir şey söylüyor.
Bu insanın zikri zikir değildir. Çünkü bu insanın zikri kendisini Allah'a hatırlatmıyor. Bu insan hiç mi sevap kazanmıyor? Elbette lisan döndüğü için sevap kazanır. Fakat zikirden gerçek kasıt hasıl olmamıştır. Bu zikirde sadece belki sevap kazanır ama bu insan bu zikirden Mevla'nın nurunu, bereketini kazanamaz. Öbür türlü olsaydı zikir yapar iken bir kul Allah Celle Celaluhu'nu gerçek manada hatırlasaydı, Sübhanallah derken Ya Rabbi seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ediyorum Ya Rabbi. Seni bütün noksan sıfatlardan uzak ediyorum Ya Rabbi. Yahudilerin, Hristiyanların söylemiş olduğu kelimelerden, Hristiyanların Allah vardır, Meryem annemiz onun hanımıdır, İsa Aleyhisselam onun oğludur. Yahudilerin Uzeyr Aleyhisselam Allah'ın oğludur gibi sözlerden seni tenzih ediyorum Ya Rabbi diyerek bir insan o niyette Subhanallah dediği zaman bu kimsenin alacağı sevap nedir? Temle'ul mizan diyor. Temle'ul mizan. Temle'u ne demek? Doldurur demek. Nereyi dolduruyor? El mizan. Mizanı doldurur. Davut Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu kendisine mizanı gösteriyor. Teraziyi gösteriyor. İnsanın sevapları ile günahlarının tartılacağı mizan kendisine gösteriliyor. Bu mizanı bir görüyor, düşüyor, bayılıyor. Ya Rabbi diyor, bu kadar büyük bir kefeyi kim doldurabilir ki diyor. Ne yapmamız lazım ki biz bunu doldurmamız için diyor. Ne yaparız ki biz bunu doldurabiliriz ki diyor. Yani bunu doldurmak neredeyse imkansız ya Rabbi diyor. Mevla Celle Celaluhu ona ne buyuruyor? Ey Davud'um diyor. Bir Subhanallah gerçek manada bir kul der ise temle'ul mizan diyor. Mizan dolar diyor. Bakın bir Subhanallah demenin ne kadar insana kazandırdığı sevap var. Onun için bir kulun en değerli vakitleri, en kıymetli vakitleri ne zamanlardır? Güneşin doğduğu ve güneşin battığı anlardır. Sabah namazını kıldık, işimiz bitmedi ki bizim. En değerli vakitlerin içine giriyoruz. Sabah namazını kıldıktan sonra bir mümin en değerli, en kıymetli vakitlerin içine girmiş oluyor. O vakitler nedir? İşrak vaktidir. Bir insan o işrak vaktinde Gerçek manada kimseye zarar vermeden sükût eder, dünya kelamı konuşmaz ise, üstüne üstün biraz da zikir yapar ise, yani durur, Kur'an okur veyahut tesbih çeker, fark etmez. O yarım saatlik vakti geçirir ise diyor ve sonunda iki rekatte işrak namazı kılar ise, bir hac, bir ümre sevabı o kimseye verilir diyor. Bakın, işrak namazı, iki rekat namaz kıldın. Kazandığın sevap nedir? Bir hac, bir ümre sevabıdır. Onun için Müslüman bunlardan gafil olmaması lazım. Müslüman bunları kaçırmaması lazım. 3 günlük dünya işte gelip geçiyor. Bak 2013 dedik, o da geldi. 2012 diyorduk daha önce, o da geçti. İslam insan açısından kıymetler, değerler gerçek manada ifa edilmiyor ise, yerine getirilmiyor ise o Müslümana ne kazandırabilir ki? Biz çalışmaz isek, biz gayret göstermez isek, biz çabalamazsak Mevla Teala bize niye versin? Biz çabalayacağız, biraz gayret göstereceğiz, biraz kıpranacağız yerimizden, Mevla Teala Hazretleri de sevapları bol bol verecek, ikram edecek. İşrak namazı önemli bir namazdır. Bir evin de bereketi bunda hasıl olur. Bir evde eğer ev ahalisi işrak vaktinde yatıyor ise, o evde kimse uyanık değil ise, o evde bereket olmaz. Bak, bir evde işrak vaktinde bütün ahali yatıyor, kimse işrak vaktini beklemiyor ise, o evde bereket hasıl olmaz. O evin girdisi ne kadar çok ise çıktısı da o kadar fazla olur. Buna Veliyullah her zaman şu örneği verir. Daha önce de vermiştik, yine söyleyelim. Koyunla köpek misalini verirler. Koyunla köpek misali. Bakın, yavrulama zamanına bakıldığı zaman bir köpek en az 3-5 tane yavru doğuruyor. Kimileri var 10 tane, kimileri var 17-18 tane kadar yavru doğuran köpekler var. O cins köpekler var dünyada. Koyunlara baktığımız zaman bir tane, bilemedin iki tane, bu son nesilde 4'e kadar diyen var. Yani 4'ün üzerinde bir koyun ben duymadım. En fazla koyun sayısı 4 tane. Ama dünyada köpek eti tüketen insanlar sayısı ile koyun eti tüketen insan sayılarına bakıldığımız zaman ekseri insan topluluğu koyun eti tüketir. Köpek eti tüketen uzak doğu ülkelerde birkaç ülkedir. Yani normalde köpek eti yenmez. Koyunlar ise <clears throat> dünyanın neredeyse her yerinde yenir. Buna rağmen dünya var oldu olalı her zaman koyun sayısı köpek sayısından fazla olmuştur. Hiçbir zaman köpek sayısı koyun sayısından fazla olmamıştır. Koyunlar her zaman fazlalıktadır. <clears throat> Bir sürüye de baktığınız zaman binlerce koyun vardır. Orada sayılı köpek vardır. Bunun sebebi hikmetini Veliyullah şöyle açıklar.
Köpekler der, gece vakitleri ortalıklarda gezerler. Uğularlar, bağırırlar, tozarlar. Bir şekilde o vaktini uyanık geçirirler, gece vaktini. Ne zaman ki işrak vakti olur, işrak vakti bir yere çömelirler, orada yatarlar, uyurlar. Koyunlar ise gece vakti uyurlar, İmsak vaktinden sonra o vakitler, değerli vakitlerde onlar uyanırlar. Uyumazlar artık. Bundan dolayı Allah Celle Celaluhu köpeklere işrak vakitlerinde uyudukları için bereketsizlik vermiş. Koyunları ise işrak vaktinde uyanık kaldıkları için bereket ihsan eylemiş. Ve dünyada her zaman koyun sayısı köpek sayısından fazla olmuş. Yine <clears throat> bir İngiliz casusunun itirafları diye bir kitap var. Osmanlı Devleti'nin içine İngilizler 5000 tane çakma alim koyuyorlar. Yani sırf şerif kitaplarını öğrensinler, okusunlar ve bu şekilde insanların içine girsinler, yeri gelsin müftü olsunlar, yeri gelsinler kadı olsunlar. Bu şekilde insanlara sahte fetvaları versinler ve dini İslam'ı Osmanlı'nın elinden bir şekilde alsınlar. Kur'an-ı Kerim'i bir şekilde Osmanlı'dan uzaklaştırsınlar. Böyle bir faaliyet, böyle bir çalışma için Osmanlı içine 5000 tane İngiliz ajanı yerleştiriliyor. Bu ajanlar içinden bir tanesi sonradan hidayet kendisi nasip oluyor ve Müslüman oluyor ve itiraflar ediyor. Şöyle bir itirafı var. Ben İslam dininin içine girdiğimde, ajanslık yaptığımda, onların kitaplarını okuduğumda, talebelik yaptığımda, hocalık yaptığımda, alimlik yaptığımda, bak bu kadar seviyelere çıktı bu kişiler. Bunların içindeki her şey bana çok kolay geliyordu. Sadece bir şey bana çok zor geliyordu diyor. Bakın yeri geldi hac yaptı bu insanlar. Yeri geldi teravih namazı kıldı. Yeri geldi oruç tuttu. Yeri geldi nafile ibadetler yaptı ki onlar belli yerlere yükseltildi. Kimse bunların sahte, dinsiz olduğunu anlayamadı. Sahte sahte işlerle beraber belli makamlara bunlar geldiler. O kişi diyor ki her şey bana çok kolay geliyordu diyor. Namaz kılmak bana kolay geliyordu diyor. Oruç tutmak bana kolay geliyordu diyor. Zinadan sakınmak bana kolay geliyordu diyor. Ama diyor bir amel vardı ki diyor bana en çok zorlu gelen, beni yoran, bana sıkıntı veren o ameldi diyor. Ve o ameli işrak beklemek olarak tabir ediyor. İşrak beklemek gerçekten insana zor gelir. Hele 20 dakika, 25 dakika böyle geçtiği zaman o 5 dakika insan öyle bir geliyor ki ikide bir de saate bakıyor. Acaba 30 dakikada oldu mu, 28'de oldu mu, 29'da oldu mu, ne oldu, ayağa kalkalım mı, 29 dakikada ayağa kalkalım ben gibisinden. Niye? Çünkü uykusuzluk iyice çöktü. Zor bir amel olduğu için bir hac, bir ümre sevabı bu kişiye veriliyor. Tabi bu vermiş olduğumuz müjde hadisleri Şöyle algılanmasın. Ben şimdi hacca hiç gitmeyeyim, bir kere işrak namazı kılayım, tamam hacı oldum da denmez. Bu sadece nedir? O sevabı verilmesidir. Mesela bir insanın 4-5 yıllık kaza namazı olsa, bu kişi Kabe-i Muazzama'ya gitse, Kabe-i Muazzama'da bir öğle namazı veyahut da bir günlük namaz kılsa, normalde bir vakit için ne veriliyor? 100.000 rekat sevap veriliyor Kabe-i Muazzama'da kılınan namaza. Şimdi sen git o zaman bir günlük namaz kıl, 100.000 günlük namaz kılmış mı sayılıyorsun? Tamam, sevap olarak sayılıyorsun fakat senin kitabından 100.000'lik namaz eksiltilmiyor. Bu böyle algılansın. Sevap toparlamak farklı şeydir, borcunu ödemek farklı bir şeydir. Bunu neyle algılayalım? Şöyle algılayalım. Bir kişi düşünün. Bir adama 100 milyon borcu var. Bu 100 milyon borcunu bu ödemiyor. Fakat öbür taraftan 1 milyar parayı etrafa dağıtıyor. Fakir fukaraya tasadduk olarak veriyor. Şimdi bu 1 milyar tasadduğu verdi diye sevap alır değil mi bu adam? Alır. Ama bu adam öldüğü zaman o 100 milyonluk borcu ödemiş sayılır mı? Sayılmaz. Niye? Çünkü o ayrı bir borç. Bu verilen ayrı bir sadakadır. Bunları böyle algılayalım. Fakat Hanefi mezhebinin şöyle bir ayrıcalığı var Şafii mezhebine göre. Şafii mezhebine göre bir insanın kaza namazları mevcut ise, o kişinin yemek, içmek, ailesiyle beraber ünsiyeti belli bir kısa bir zaman ünsiyeti, bir de çalışmak. Bu dışında, bu dört zamanın dışında o insanın keyfi olarak pikniğe gitmesi, keyfi olarak denize gitmesi, keyfi olarak tatile çıkması, bunların hepsi nedir? Haramdır. Ne yapması lazım bu adamın? Bu adamın hiç durmadan hep kaza namazı kılması lazım. O kadar ki sünnet namazları dahi kılma diyor İmam-ı Şafii Hazretleri ona. Şimdi bunu Şafiler ellerine koz gibi kullanıyorlar. Ne diyorlar? İmam-ı Şafii Hazretleri bize dedi ki, ne dedi sana? Sünnet namazlarını kılma. Tamam, İmam-ı Şafii Hazretleri bunu dedi ama bundan önceki dediği şeyi niye söylemiyorsun? Aynı Bektaşi'nin işine benziyor. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'de namaza yaklaşmayın. Namaz kılmıyor kendisi. Niye namaz kılmıyorsun diyorlar ona. Kur'an'da ayet var diyor. Nasıl ayet var Kur'an'da diyor ya. Kur'an'da ayet var diyor. Ve lâ takrabus salâ. Namaza yaklaşmayın. Ya öyle bir saçmalık olur mu Kur'an-ı Kerim'de namaza yaklaşmayın diye? Var var diyor. Açıyor ayeti, gösteriyor. Ve lâ takrabus salâ. Ayet-i kerimenin devamında ne geçiyor?
Hümüs sükara. Sarhoşken namaza yaklaşmayın. O sarhoşken almıyor, o kayıt kalsın. Ve la tekrabus salâ, namaza yaklaşmayın ayetini alıyor. Şimdi Şafii mezhebine mensup olan kardeşlerimiz de İmam-ı Şafii Hazretleri buyuruyor ki bir insan yiyecek, içecek, ailesiyle münasebetini kuracak, helalinden rızkını kazanacak, bunun dışında hiçbir şeyle meşgul olmayacak. Misafirliğe gitmek, şuraya buraya tozmak, gezmek, hiçbir şey yasak. Hepsi yasak bu adama. Bu adam baştan aşağı kaza namazı kılacak. O kadar ki sünnet namazları dahi kılmayacak diyor. Sen hepsini alma, sonundaki bu sünnet namazı kılmayacak. İmam Şafii böyle buyurdu. Bundan dolayı biz Şafii'yiz, bize sünnet yok. Haşa. Bak bu söz insanı çok sıkıntılara götürür. Biz Şafii'yiz, bizde sünnet namaz yok. İmam-ı Şafii Hazretleri'nin bir insan hayal edebiliyor mu ki sünnet namaz kılmadığını? İmam-ı Şafii Hazretleri geceleri kalkıp teheccüd namazlarında sabahlara kadar namaz kılan bir insan sünnet namazı kılmayacak. Böyle bir şeyi insan kendi kendine yedirebiliyor mu? Kabullenebiliyor mu ki bu zata iftira atıyor? Yarın İmam-ı Şafii Hazretleri'nin huzuruna insan çıkmayacak mı? Yarın hepimiz mezhep imamlarımızın önüne çıkacağız. Allahu Teala Hazretleri bize diyecek, ey kulum sen öğle namazını kıldın değil mi? He, kıldım ya Rabbi. Nasıl kıldın sen bu namazı? Neye göre kıldın? Nereden biliyordun bu namazın doğru mu yanlış mı olduğunu? Hepimize soracak bunu. Hanefi mezhebine mensup olan insan ne diyecek? Ya Rabbi benim bilgim fazla yoktu. Ben dünyada sair işlerle meşgul olduğumdan kendimi dini konularda çok çok böyle alim seviyesine çıkartamadım ya Rabbi. Bu imkanım yoktu. Ben de bu konuda en değerli, en kıymetli bilmiş olduğum İmam-ı Azam Rahimullah'ın mezhebini taklit ettim ya Rabbi diyecek. Allahu Teala Hazretleri tamam. Ey imam diyecek, sen nereden buldun bunu? Ya Rabbi diyecek, ben uğraştım. Kitaplar araştırdım, araştırdım. Bakın, İmam-ı Azam Rahimullah o kadar ince mezhepli bir insan ki, ince fikirli mezhep bir kişi ki, 100 tane cariye alıyor. Bakın, 100 tane cariye alıyor. Kendisine 100 tane cariye alıyor. Şimdi hemen aklımıza şu gelir, ya ne kadar da azgın bir adam gibi gelir. Öyle bir şey yok. 100 tane cariyeyi niçin alıyor? 100 tane cariyeyi bir tarafta tutuyor, onları yediriyor, içiriyor. Bak hiçbirisini ellemiyor. Sırf bu kadınların hayız, adetli hallerini araştırmak için, bu konu hakkında fetva verebilmek için 100 tane kadını hepsini ne yapıyor? Belli bir zaman yanında tutuyor. Şimdi yabancı bir kadının hayız kanını insan irdeleyemez. Ama kendi karısının hayız kanına bakabilir. Haram değildir. O da cariye alıyor ki onların kanlarına bakabilmek için, onları test edebilmek için, onun hakkında hüküm verebilmek için. Çünkü benden sonra gelecek insanlar beni taklit edecek.
Benden sonra gelecek kadınlar, ben İmam-ı Azam'ın fetvasıyla namaz kılacağım veyahut da kılmayacağım diyecek. Bu hükmü verebilmek için ben bütün servetimi veriyorum, 100 tane cariye alıyorum diyerek o kadar ince bir duruşla mezhep kurmuş bu insanlar. Onun için bazı yaygaracıların sözlerine inanmamak lazım. Neymiş? Benim mezhebim yok, ben Kur'an'a bakarım, nasıl anlarsam anlarım. Sana o yetkiyi kim vermiş? O bilgiyi kim vermiş? Ne kadar bir bilgin var senin? 3 sene, 5 sene okumakla beraber bir insan mezhep imamı mı olabilirmiş? Onun için bunları iyi algılayalım. Hanifi mezhebinde ise diyor ki bir insan kaza namazlarını kılacak diyor. Kaza namazlarını kıldığı müddetçe diğer sair nafile namazları da kılabilir. Yani işrağını kılabilir, kuşluğunu kılabilir, teheccüdünü kılabilir, evvabin namazını kılabilir, istiane namazını kılabilir. Bunların hepsine izin vardır der Hanifi mezhebi. Onun için okumuş olduğumuz işrak namazı sabah namazını kıldıktan sonra yarım saat geçiyor, güneş doğduktan sonra yarım saat geçtikten sonra 2 rekat kim işrak namazı kılar ise o kişiye Mevla Teala Hazretleri bir hac, bir umre sevabı veriyor buyuruyor. Ve Peygamber Efendimiz hadisin tamamında şöyle buyuruyor, kabul olunmuş bir hac bir ümre diyor. Kabul olunmuş bir hac bir ümre sevabı veriliyor diyor. Mevlamız cümlemize bu sevapları bol bol toparlayıp da mahşerde mahrum olmayan insanlardan olmayı nasip eylesin. İşte o Mevla Teala Hazretlerinin Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, en sonki dersimizde ondan bahsediyor idik. Kâne izâ evâ ilâ firâşihi, sizden biriniz diyor yatağına gittiği zaman Bismikallahumma ahya ve emut desin diyor. Ya Rabbi senin isminle beraber diriyim, senin isminle beraber ölüyüm. Her şeyi ben senin isminle yapıyorum demesi lazım. Hocam bu aklımda durmuyor diyor iseniz o zaman ne yapacaksınız? Yatağa girerken Euzu besmele çekeceksiniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyeceksiniz. Buna artı olarak her kim ki diyor abdestli ölür ise, insanoğlu her zaman savaş içindedir. Hepimiz her an savaş içindeyiz. Bakın şu anda burada durmamız bile bir savaştır. Kimle savaş ediyoruz biz? Nefsimizle savaş ediyoruz. Şeytanla savaş ediyoruz. Ne oyunlar oynadı belki şeytan, ne oyunlar oynadı belki nefs emmare. Ya bırak öğle namazını tek başına da kılabilirsin. Evden çıkma, biraz dinlen, bayağı yorgunluk var, dışarıda hastalık var, hastalık kaparsın, şu olursun, bu olursun diyerek bir sürü mazeret sundu. Ama sen ne yaptın? Hayır. Hanifi mezhebinde bir görüşe göre, İmam-ı Azam'ın kendi görüşüne göre cemaatle namaz kılmak vaciptir. Bundan dolayı ben tek başıma namaz kılmamam lazım diyerek ne yaptın? Evini terk ettin, şu anda geldin buraya. İşte bunlar nedir? Hepsi Mevla Teala Hazretleri'nin yolunda nefisle, şeytanla karşı karşıya kalınan bir savaşın Emaresidir, işaretidir. İşte madem ki bir savaş içindeyiz, o zaman bu savaşı da silahımızla yapmamız lazım. Bir Müslümanın silahı nedir? En büyük silahı duadır. Duanın da kabul olunması için en büyük özellik nedir? Abdestli olmaktır. Onun için Müslüman, velhasılı kelam, abdestsiz gezmemesi lazım. Yatağa girerken dahi abdestini al, yatağa gir. Yatakta ne oldu? Abdestin bozuldu, şu oldu, bu önemli değil. Yatağa girerken sen abdestli gir. Öldüğün zaman ne olursun? Hükmü şehit olursun. Bak Mevla sana şehitlik sevabı verir. Öbür türlü gittin ne oldu? Ne gittin işte sen biliyorsun nasıl gittin. Abdest aldığın zaman hükmü şehit olursun. Mevla Teala Hazretleri sana şehitlik sevabı bak, seni şehit yapmıyor. Dikkat edin buraya. Sözleri iyi algılayalım. Hükmü şehit olursun diyor. Hükmü şehit. Yani Mevla sana şehit sevabı verir buyuruyor. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin <clears throat> kızı Fatıma annemiz, kendisi evde ev işleriyle uğraşmaktan çok yorulduğundan Hazreti Ali Keremallahu Vecehe şöyle diyor. Biz evimize diyor bir hizmetçi alalım diyor. Fakat bizim maddi durumumuz da buna müsait değil diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bunu isteyelim diyor. Ve Fatıma annemiz bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evine gidiyor. Hazreti Ayşe annemiz onu karşılıyor. O durumu ona anlatıyor. O da tamam akşam geldiği zaman babana Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme konuyu arz ederim diyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme konu arz edildikten sonra Peygamber Efendimiz onun evine gidiyor. Hazreti Ayşe ve Hazreti Ali Keremallahu Vece'nin evine gidiyor. Onlara şöyle diyor. Bugün gelinen köleyi, cariyeyi biz sattık, onun parasıyla fakir fukaraya tasadduk ettik diyor. Onun için şu anda elimizde bir cariye, köle yok diyor. Ama diyor size öyle bir şey öğreteceğim ki diyor. O şeyi eğer yapar iseniz Allah Celle Celaluhu sizden bütün günün yorgunluğunu kaldıracak buyuruyor. Bakın bütün gün yoruluyoruz. Sıkıntılar, özellikle şu an dünya telaşı çok. Patronunda da bu telaş var, bu sıkıntı var, işçisinde de var. Parası olanda da var, olmayan da var. Herkesin bir sıkıntısı, bir derdi var. Sıhhatli olanın kendisinde sıhhat var, bakıyorsun ki yakınında dert var, sıkıntı var. Dertli olan zaten kendisi dertli. Mevla Teala Hazretleri'nin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmasınca la rahate fid dünya. Dünyada rahat yoktur buyuruluyor. Rahatı dünyada kul arar ise boş şey arar. Bulunamayacak bir şey arar. Günübirlik rahat rahat değildir. Onun için bu sıkıntılı bir hayatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bizim sıkıntılarımızın bizden alınması için bize bir metot gösteriyor.
Ki Hazreti Ali Kerramallahu Vece buyuruyor ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu an buyuracağı hadisi, o uygulamayı ben diyor, hayatımın son anına kadar her anda her şeyde yaptım diyor. Kendisine o zamanki sahabenin tabiinleri şöyle soruyor. Ey Ali, ey halife, sen bunu diyor Sıffin vakasında da yaptın mı diyor. Sıffin vakası Hazreti Ali Kerramallahu Vece'nin en sıkıntılı anı. O savaş anında dahi evet onu da orada yaptım diyor. Yani hiçbir zaman terk etmedim ve diyor bunun huzurunu, bunun rahatını hep kendimde buldum diyor. Şimdi vereceğimiz hadiste 3 tane rivayet var. Farklı farklı fakat aklımızda en kalanı, en münasip olanı, çünkü her zaman yapmış olduğumuza biraz benzer olanı söylüyorum ki, yani başka hadisler duyduğunuz zaman işte bunu da duymuştuk demeyin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sizden diyor, İzâ eveytumâ ilâ firâşikuma, yatağınıza gittiğiniz vakit, fekebbera 33 ve sebbaha 33 ve ahmeda 33 ve fî rivayetine tesbihu 34. Gittiğiniz zaman diyor yatağa diyor, ne yapacaksınız? 33 defa Subhanallah deyin diyor. 33 defa Elhamdülillah deyin diyor. En sonuncusuna 34 defa Allahu Ekber deyin diyor. 3 tane hadis var ama bu hadisi yapın, bu kafanızda daha çok durur. Ne yapacakmışız? Aynı namaz tesbihatı gibi. 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, en sonuncusunu ise 34 defa Allahu Ekber diyeceksin diyor. Bunu dediğin zaman diyor gündeki bütün sıkıntıların, bütün dertlerin senden kaldırılır. O uyku sana bir huzur verir, bir rahat verir. Geceleyin teheccüde kalkmak sana fayda verir, kolay olur diyor. İnşallah bu tesbihatı yapalım. Bunun yanında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> şunu da ekleyin diyor. İzâ vâhadukum ilâ firâşihi felyenfuz firâşehu bidâhili izârihi. Bir kimse diyor yatağına geldiği zaman diyor, evvela diyor 3 defa Kul huvallah suresini okuyacak diyor. 3 Felak suresini okuyacak diyor. 3 Nas suresini okuyacak diyor. Ya 3 kere üst üste okursunuz veyahut da bir kere okursunuz. Elinizi üflersiniz. Elinizi bütün vücudunuzun her tarafına sürersiniz.
Bir kere daha okursunuz. Bir kulüvallah, bir felak, bir nas. Elinizi üflersiniz, sonra bütün vücudunuzun her tarafına sürersiniz. Yine bir defa kulüvallah, bir felak, bir nas okuyup elinizi üflersiniz, bütün vücudunuza sürersiniz. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde özenle durmuş olduğu, yatarken yapmış olduğu amellerden bir ameldir. İnşallah Mevlamız cümlemize bunları yapanlardan olmayı nasip eylesin. Çünkü Peygamber Efendimiz özellikle şuraya vurgu yapıyor. Sizden biriniz diyor, Kur'an'ın üçte birini okumadan diyor yatarsa diyor o kimse nasıl bir insandır diyor. Sahabe diyor ki ya Resulallah biz nasıl diyor her gün diyor Kur'an'ın üçte birini okuyacağız diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim ki diyor Kur'an-ı Kerim'in diyor Kul huvallah yani İhlas suresini okur ise diyor Kur'an-ı Kerim'in üçte birini okumuş gibi sevap alır diyor. 3 tane İhlas okuduğun zaman bir hatim sevabı alırsın diyor. Bak şu ameli yaptığın zaman ne alıyorsun? Kur'an-ı Kerim'i bir hatim indirmiş gibi oldun ve bu şekilde sevap aldın, bu şekilde yattın. Gece boyu o uykun sana ne kazandırır? İbadet kazandırır. Mevlamız cümlemize bu amelleri bol bol yapıp da ahirete kazançlı çıkan kullardan olmayı nasip ve müyesser eylesin. Bir de cemaat-i Müslüman bazı arkadaşların istekleri var. Bu namazdan sonra okumuş olduğumuz dua Arapça yapıldığı için duanın en faziletlisi Arapçadır. Türkçesini isteyenler arkadaşlar var. Biz Türkçe dua yapmıyoruz. Onun için bu yapmış olduğumuz duanın Türkçesini, manasını çıkarttık. İsteyenlere onu verebiliriz. Lillahi Teala'l Fatiha.